Artı y eksi 3x artı y. Evet. Y'lerle y'leri, x'lerle x'leri topluyoruz. 2x eksi 3x'ler ne yapar?
Hocam 3 3
Eksi Eksi ile çarpıyorum. Bak bu eksi var burada. Dikkat edin.
2B. 2B.
Evet. Artı 2b. Evet. Buradaki b ile 3'ler de birbirini ne yapar? Götürür.
Götürür. Bu kadar mı hocam?
Evet, o kadar. Şimdi bunu da sileceğim.
Hocam çarpmalar daha büyük. Hocam
3x. Ayberk, Asaf, hadi sesiniz çıksın.
3.
Eksi. Y, Ecrin hadi. Bol. 2x y. Eksi 3y. Tamam. Burada toplanacak hiçbir şey yok. Çünkü hepsi birbirinden farklı.
Evet hocam.
Tamam. Evet, geliyoruz buraya. Evet. Çıktı.
Hocam 15.
Evet.
15x.
15x. Evet. Eksi 3 ile 2'yi çarpın.
Hocam 6.
O yüzden böyle dursun. Değil mi? Evet.
Evet hocam.
Gelelim buraya. Bu 4x'ye gitti. Ne var? 6x'ye
6x ya.
eksi 3y kare. Değil mi?
Hocam,
Evet hocam.
Evet. Tamam.
dün bu soruyu yaptığımızda siz 4x'ten sonrasında bir şey yapmayacağız demiştiniz bana.
Yapmışsak da yanlış yapmışızdır. Evet. 2 de versem, 2 de versem, 1 için, 2 için, 3 için böyle nokta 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 birçok cevabı çıkar bunun. O yüzden biz buna yok. Mert burada, Mira
Evet hocam. Miray burada.
burada. Tamam.
Çektim hocam.
Hocam bir şey soracağım.
Hadi söyle.
Ahmet senin derse girek.
Buradayız. Görüşürüz.
Tamam.
Ben bırakıyorum, babam bırakıyor seni. Can meselesi falan değil. 16 yıldır bana kim bakıyor?
İnşallah iyi kişilerle muhatap olurlar diye Cenab-ı Hak da yardımcı olmuş size. Çok güzel bir aileye Bak misafirler seni okutmuşlar.
Arasında kaldım.
Hayır B, D olamaz da ben A ile B arasında kaldım.
Bence A, buradaki ha, bu eksi miymiş?
Hocam A şıkkı. Çünkü hocam A bir saniye.
Ha, pardon. Bu açık pembe hangisi ki ben göremiyorum ki. Bu koyu.
Hocam Bursa o zaman hocam.
Dur, bu açıkmış bunlar. Bunlar da eksi bir.
Hocam o büyük olanlar açık, yan olan koyu.
Ha. Şu koyu o zaman, değil mi?
Evet hocam.
İnsan başka renk yapar, kırmızı yapar, bir şey yapar.
Matematik ikinci dersi işliyorum şu anda arkadaşlar.
Hayır. Evet, o zaman x artı 1, öyleyse şöyle gösteriyor.
Hocam Bursa.
X
N2 N eksi N eksi 2N 2N nokta
evet.
çarpı M artı N işleminin sonucunun elde edilen ifadedeki N2 N2'li
O zaman eksi 3M N küp olur. Tekrar bunu dağıttığımızda eksi M N olur. Bir daha dağıttığımızda eksi 2 M kare N kare olur.
M, N,
Şimdi M kare N karelerden 3 tane bulalım.
Hocam niye böyle oluyor?
Burada ne var?
Tam o diğer tarafla çarptığımızda.
Bu mu? Küp.
Evet. Evet. O. Evet, tamam.
Evet, kare neyle çarptım? Küp.
Evet arkadaşlar, şimdi yüzüme yeni Arko Nev kremin avokado yağını süreceğim, şu şekilde görüyorsunuz ki.
Tamam, devam edelim.
Arkada hala yorganlar duruyor. Onları da sonra sizler birlikte toplayacağız. Planımı kuracağım defterime. Planımı kurduktan sonra sizler birlikte planımızı gerçekleştireceğiz.
Gelin buraya. Evet. Hangisi özdeşliktir?
Ama şu matematiğin ikinci dersinin bitmesini bekliyorum aynı zamanda.
Dağıttığın zaman oluyor mu bu?
O bitince zaten direkt planımızı işleyeceğiz.
X kare artı 2x olması lazım.
O matematik bitene kadar da yüzümüze kremimizi süreceğiz.
Nerede? Evet.
Yorganlarımızı toplayacağız.
Bu zaten 7x eksi 5 yapıyor arkadaşlar.
Çalışma masamız birazcık dağınık. Oraya da sonra şey yaparız. O zaman yüzümüze artık bu kremi sürelim.
Bunu bakalım, denemek lazım. X doğru.
Evet arkadaşlar, ben şimdi yüzüme sürdüm.
Eksi 4 eksi 4.
Görüyorsunuz ki böyle her yerimde falan.
Bu zaten yanlış.
Bunları yedireceğiz.
Bunun eksi olması lazımdı. Yanlış. Bu da doğru.
Yedireceğiz bunları şimdi.
O zaman 1, 2 ve 4.
Siz böyle görün. Ben bir aynaya bakıp kendimi şey yaydırayım.
Bu önemli. Ecrin.
Şurada sivilcem çıktı. Bunun içine sürüyorum aynı zamanda.
Buraya aldım ama.
İnşallah hoca yarın oku falan <laughs> demez.
Evet. Şimdi buna bakalım. Ne diyor? Ecrin oku.
Okuyorum. Yukarıda verilen cebirsel ifadelere göre K artı L aşağıdakilerden hangisine eşittir?
Aynı zamanda ben bunu nemlendirici olarak şey yapıyorum, kullanıyorum.
Evet, şimdi bunu dağıtalım. Ne yapar bu?
Çünkü avokado yağı yani.
Kare
X kare artı
Avokadoya bayılırım. Hatta yastıklarımız da var şurada iki tane.
artı y.
Bir derine bir bana.
Bunu dağıtalım.
Annemler almış doğum günümde, babamla annem.
X, Y, Y, şey, Y, X,
Fark etmez. X, Y, eksi, Y kare.
eksi Y, Y kare.
Evet, sürdüm şu anda.
Şimdi topladığım zaman x artı L'yi sormuş ya.
O nemlenecek arkadaşlar.
Bir kere x kare var.
Yüzümüzü sürdük. Şimdi yorganlarımızı falan toplayabiliriz.
Bundan iki tane var.
Sonra gözlüklerimizi temizleyeceğiz.
Y.
Eğer almak isteyenler varsa arkadaşlar ben bunu gratisten aldım. Alabilirsiniz.
Hocam B, A, Adana.
Şöyle göstereyim. Arkon Ev'in gerçek avokado yağı, değerli yağlar serisi falan.
Adana. Evet hocam, Adana. Evet, doğru. Tamam.
Ne diyor? Hızlı emilen formül yağlı hissi bırakmaz diyor.
Ecrin çek bunu da.
Çektim.
Tamam. Geçelim. Özdeşi hangisidir?
Netleşti. Böyle alabilirsiniz yani, güzel.
5x zaten var.
Şu ana kadar hiçbir şey olmadı yani.
Eksi dağıttığın zaman ne yapar bu?
Böyle.
2x kare artı 2 Kare.
Alabilirsiniz yani, bence çok iyi. Şimdi yorganları toplayalım.
Eksi 2.
Az önce kahvaltıda canlı yayın dersini dinledim. Kulaklığım çılgın hırsızı. Yiyeceğim yani. Çılgın hırsızı çok seviyorum.
Buna bakalım.
Halam verdi bana. Çok seviyorum yani.
Cezası sonra ABD'ymiş.
Bunu da yerine koyacağım.
Dağıtalım.
Burası şu anda gerçekten çok sinirliyim.
Yani çarpmayı bilmeden hiçbir soruyu yapamayız. Öyle değil mi? Yok özdeşmiş, yok bilmem neymiş.
Kalemler kalemler.
Hepsi çarpmaya bağlı.
Dünden.
Dağıtıyoruz. Söyleyin.
Kare hocam.
Bakmayın, burada planım var.
Kare, sonra
Planımı deftere yazınca göreceksiniz.
eksi 2.
Tamam. Defterim zaten yazılacak şeyler var.
Bir daha
Burada matematik projelerim var. Şöyle gösterebilirim.
artı 4x
Hatta bunun şey gelmişti videosu.
Eksi
Oradan şey yapabilirsiniz. Onlar orada kalsın böyle. Takvimi de işaretledim.
AB'den şimdi bir dakika sesleri.
var. Ha yok.
5 Ocak diye. Burada da panom var bu şekilde. Şimdi yatakları toplayalım, sonra gözümü silelim.
Artı evet.
3 A'dan
Evet arkadaşlar, şimdi size
Sonra toplarsak
6A kare.
tripodumu ayarladım.
eksi 6.
Tam beni göremiyorsunuz. Çünkü tripodumdasınız. Buradayım. Yataklarımı toplamak için tripodumu ayarladım size.
Kareyle modelleyin.
Burada canlı ders var. Bu canlı derste matematik var.
Bunu yapalım.
Hoca hep böyle özetliyor konuları.
Söyleyin.
Ben de dinlemek istemiyorum. Zaten anladığınız kadar anladık, özetlemek de istemiyorum.
4 var. Eksi 5 var. Eksi 2 var.
Aslında dinlemek de çok yararlı ama ben üstünden geçtiğim için konunun zaten bu konuyu çok iyi biliyorum.
Sonuç
Yani dinlememe de gerek kalmaz.
1.
Odamı toplarsam daha iyi
Abi hayır.
2.
olur diye düşünüyorum.
2.
Beni görüyor musunuz? Şu an hiçbir fikrim yok. Bunu masaya koyuyorum.
Bir dakika hocam.
İlk önce iyi yapın.
Eksi 3 hocam.
Sesini de biraz kısıyorum.
3.
Evet, tripodumu ayarlarken masam da birazcık dağıldı.
Evet. 4 daha.
Şimdi topladım. Hemen yorganları falan toplayalım arkadaşlar.
Yani yapıp yapıp şu işlemi yapabilirsiniz.
Bir de burada yastıklar var. Dediğim gibi iki tane atkımız var burada.
Hocam ay
Çok tatlı ya.
Ne demek yapabiliyoruz?
Bunları.
İkileri kendi arasında toplayıp pozitifleri en sonunda da.
Şu yastıkları koyayım ben bir dolaba. Geliyorum.
Evet.
Sonra derin yatağımı toplayacağız.
Eksi 3 koyuyoruz. X yerine eksi 3.
Eksi 3'ün küpü artı çarpı eksi 3'ün karesi artı 10.
Avokadoları dolaba koymuyorum. Örtümü serdikten sonra, yorganımı kaldırdıktan sonra bunları böyle yatağın üstüne koyunca daha süslü durduklarına inanıyorum ve böyle koyuyorum.
Eksi 3'ün küpü kaç?
Evet. Bunlar şimdi yere kalksın yerde. Yorganımızı katlayalım. Benim her günüm böyle.
Artı eksi 3'ün karesi kaç?
Kalk, derslere gir, ders çalış, yatağını topla, uyu.
Artı 9 artı 10.
Kalk, derslere gir, ders çalış, yemeğini ye, uyku.
Kaç yapar bu da?
Böyle yani.
Eksi 77 artı
Her zaman.
27 artı 18.
Ama bu da bizim görevimiz zaten, odamızı ve ders çalışmak.
18 artı 10. Önce bu işlemleri toplayın.
Bunlar bizim görevimiz zaten.
28.
Artı 28.
Biliyorum bunların bizim görevimiz olduğunu.
Cevap
1.
1.
Adana.
Hayır, artı 1. 28 daha büyük.
Böyle
Tamam hocam.
Yapmayın.
arkadaşlar.
Ha, benim oğlum. Oku.
Şöyle.
Ayberk.
Bir.
Hocam.
Okey. Tamam.
Eksi A.